Bu geceden itibaren zamanın belli vakitlerinde yarı kurgu, yarı günlüğümden alıntı olayları Bilinçdışı Ziyaretler isimli çizim serisini anlatmaya karar verdim. İzleyicisine iyi ya da kötü seyirler dilerim. Bilinçdışı Ziyaretler No bir. beş yılın ardından davete icabet. bin dokuz yüz doksan beş İstanbul sonrası beşinci yıl. Dedemin memleketi olan İzmir'in Ödemiş ilçesinde geçirdiğimiz beş yılın ardından ailem ani bir kararla yeni bir ev edinme fikrinde buluşmuş ve kısa bir süre sonra da inşası bitmek üzere olan binaya yerleşmek için hazırlıklara başlamışlardı. Hemen her gün okul çıkışı binanın inşaatına giderek katları arasında ve boş odalarında gezmekten tarifsiz bir heyecan duyar, yaşadığım bu ürperti beni mutlu ederdi. Zamanımın çoğunu geçirdiğim çatı katı adeta zamanın dinlendiği bir mekandı ve taşınmamızla odamdı. Bu süreçte tanışmış olduğum inşaat ustaları mekanın tehlikelerinden dolayı gelmemi istemez ve şikayetçi olurlardı. Ayrıca bir gün binanın içinde tüm gün koşan çocukları tanıyıp tanımadığımı sorarak çocukların görünmeden ve konuşmadan kaçtıklarından da söz etmişlerdi. Aslında bu binayı seçmemiş, oraya çekilmiş olduğumuzu zamanla anlamıştım. Taşınmamızın üstünden geçen birkaç hafta içinde ailece maruz kaldığımız bilinç ötesi tecrübeler, binanın bulunduğu alanın tarihini öğrenmemizle bir aile sırrı olarak kalacaktı. Ve de on bir yaşındayken göğe ilk defa bu evde çekilmiştim. Bilinçdışı Ziyaretler No iki. bin dokuz yüz doksan beş İlk Davet. Beni çağırma. doksan beş senesiyle tenim akıl almaz bir biçimde güneşe karşı direncini yitirmeye başlamış, kararan gündüzleriyle erimeye başlayan çocukluk yaşlarım yerini uzun yıllar kontrol edemeyeceğim sıra dışı yetilere bırakmaya başlamıştı. Rahatsızlığımın halk dilindeki adı gül yanığıydı ve leylifer, evde koşan ile de ilk temasım aynı yıl gerçekleşmişti. Şimdi ile öncesinde var olma ilkesini o bana armağan etmişti.
Bilinçdışı Ziyaretler No üç. Uyu. Ezan saatiyle kararan hava, arkadaşlarım için mahkumiyet, benim içinse buruk bir hürriyet anlamındaydı. Ailemden gizleyerek her akşam çatıya çıkar, kiremitler üzerinde kitaplar karıştırır, resimler çizmeye çalışır ve birbirine bitişik binaların çatıları üzerinde Preveze Caddesi'ni gezerek gecelerimi geçirirdim. on altı Haziran bin dokuz yüz doksan beş gecesi, güneş zafiyetimin sebebini, Tırnova hadisesini ve yüz altmış bir yaşındaki bir kız çocuğu olan Leylifer'i, evde gezeni ürpererek tanıdım. Bilinçdışı Ziyaretler No dört. Ay ışığında kiremitler. Anlattı Leylifer. Tırnova hadisesinden kaçan kadim bir varlık, kimliğini gizlemek için yanına aldığı kız çocuğuna Leylifer adını vererek insanlara torunu olarak tanıtmıştı. Yerleştikleri Ege kasabasında ulemalıkla kimliğini saklamış ve kısa zamanda halkın inanç ve saygısını kazanmıştı. Sadece geceleri insanlar ile görüşen ulemanın adı Aydede olarak anılmıştı. Varlığın izini süren Balkanlı avcılar bir gece ansızın çıka gelerek Zat-ı Şerif ile Leylifer'i katletmişlerdi. Ulema için halk tarafından bir türbe yaptırılmış ve küçük kızın bedeni de aynı mezara defnedilmişti. Lakin insan yapısından aykırı ulemanın çürüyen cesediyle birbirine karışan kız çocuğunun teni bedeninden sıyrılarak uyanmıştı yeniden. Yıllar içinde Aydede isimli türbe, belediyenin aldığı bir kararla yıkılarak yerine fırın yapılmış, yaşanan açıklanamayan olaylar nedeniyle de arazi boşaltılarak yerine taşındığımız bina yapılmıştı. İki yıl içinde ailemin tüm fertleri Leylifer ile kısa süreli temaslarla tanışmış fakat evin diğer odaları ve diğerleri nedeniyle gerçekleşen olaylar sonrası huzurumuz kalmamıştı.